Merhaba Yağmur, nasılsın?
1,
İyi misin? Bugün seninle genel tekrar yapacağız. Sana söylediğim sayıları yuvarlak içine almanı istiyorum. 3'ü yuvarlak içine alır mısın?
3, 3,
3. Doğru. 6'yı yuvarlak içine alır mısın?
6,
Çok doğru. 10'u yuvarlak içine alır mısın? 10.
6,
Doğru. 5'i yuvarlak içine alır mısın?
5,
Doğru. 2'yi yuvarlak içine alır mısın?
2,
4'ü yuvarlak içine alır mısın?
4,
Evet. 1'i yuvarlak içine alır mısın?
1,
Doğru. 9'u yuvarlak içine alır mısın?
4,
Evet. 7'yi yuvarlak içine alır mısın? Doğru.
7,
Ve son olarak 8'i yuvarlak içine alır mısın? Peki ismini söylediğim şeklin üstüne çarpı atmanı istiyorum. Daire. Hangisi daire? Hangisi daire bunlardan? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
ve
Bu mu? Hangisi daire? Daire nasıldı? İçi dolu. Yuvarlak. Evet. Ona çarpı atar mısın şeklin üstüne?
10,
Üçgen nerede?
3,
Evet. Yuvarlak içine çarpı atar mısın? Şaşırdım. Kare nerede?
Kare burada.
Doğru. Yine çarpı atar mısın? Peki çember nerede?
Çember.
Çember.
Çembere
Evet. Çember nasıldı?
2,
İçi evet bir daire şeklindeydi. Fakat içi boştu, tıpkı simit gibi. Dikdörtgen nerede?
dikdörtgen,
Evet, çarpı atar mısın? Ve son şeklimiz elips nerede?
50,
Evet. Peki biz bu harfi öğrenmiştik. Hangi harf bu?
A,
A. A ile başlayan bana herhangi bir şey söyler misin?
A, E,
A, I. Doğru. Peki.
eşekler öyle konuşuyor.
Evet, eşekler öyle konuşur. Peki bu hangi harf?
E,
E. E ile başlayan herhangi bir şey söyler misin?
Eda,
Eda, yani benim ismim. Benim ismim büyük E ile mi başlar, küçük E ile mi?
B,
Büyükle başlar. Çünkü benim ismim bir özel isim olduğu için
Büyük.
Bak büyükle başladı. Peki büyük A mı var, küçük A mı? Bak.
Küçük.
Küçük A var. Başka bir şey daha söyler misin E ile başlayan?
Ben.
Başka E ile ne başlıyor?
Elif.
Elif. Aferin. Peki Elif'in E'si büyük mü küçük mü? Büyük. Peki başka ne var E ile başlayan?
Elips.
Elips. Evet. Peki yine büyük mü küçük mü?
Büyük.
Peki üçgende var mı E harfi? Var mı?
Yok.
İyi bak.
Va.
Var. Küçük E var.
E.
Karede E var mı?
H. Va.
Karede. Evet. Küçük mü var, büyük mü?
Küçük.
Peki A nerede karede?
A.
A.
Ava.
Nerede var? Evet. Küçük A mı var, büyük A mı?
Küçük.
Evet. Aa bak. Burada kaç tane E var? Bir. Bir de bu.
İki tane.
İki. Hem de ikisi de nasıl? Küçük.
Küçük.
Evet. Bugünkü tekrarımız bitti Yağmur. Bana sormak istediğin burayla alakalı bir şey var mı? Merak ettiğin, sormak istediğin bir şey var mı?
Var.
Nedir?
Ama şey, onun içine ne oluyordu?
Daire ile çemberi birbirinden ayıran özellik budur. Dairenin içi doludur ama çemberin içi tıpkı bir simit gibi boştur.
Bu.
Böyle elimizde girebilir. Elipste daireden farkı şudur. Daha neydi?
Basıktı.
Bastırılmış, basıktı. Evet. Evet, çak bakalım. Dersimiz bitti.